Aferin sana Rudra. Demek artık yüzüne bakmama da izin yok. Yoksa şey mi düşünüyorsun? Kötü bakışlarımla müstakbel karına zarar vereceğimden mi korkuyorsun? Hayır, hayır, hayır. Anlaşılan sen de benim gözlerime bakamıyorsun. Nasıl unutabilirsin Rudra? Tam 8 yıl. Evet, 8 yıl. Gözlerinin içine bakma hakkına sahip olan bir tek bendim. Unuttun mu? Acılarını ve korkularını bir tek benimle paylaştın sen. Bütün dünyaya onun karın olduğunu söylesen de asıl ben...
Yeter! Sunehri'nin odasına git ve orada bekle. Hadi çabuk, yürü. Hadi.
Beni 8 yıldır tanıyorsun. Peki ya onu? Sadece 8 haftadır. 8 haftadır tanıdığın kızı benden koruyorsun demek. Neden?
Sana daha kaç kere söylemem gerek. Bu evlilik benim için hiç...
Umrumda değil. Olanlardan sonra umrumda bile değil. Ben gördüklerime inanırım ve gerçeği biliyorum. Yeter artık. Ve ben artık gerçekten tahammül edemiyorum. Bunu yapmana asla izin vermeyeceğim. Söylesene. Ben güzel değil miyim? Akıllı değil miyim? Seni çok mutlu edebilirim Rudra. Beni onun için bırakma. Bunu yapma lütfen. Beni bu şekilde reddetme ne olur. Ne olur aşkımı geri çevirme.
Layla ben... Ne dedin sen?
Ne dediğimi duydun. Ne olur aşkımı geri çevirme Rudra.
Sen delirdin mi? Hı? Bizim aramızdaki şeyin adı ne zamandan beri aşk oldu? Sen de biliyorsun. Bizim aramızdakinin adı aşk falan değil. Ben aşka asla inanmam ve seni sevdiğimi de hiç söylemedim.
Güneşe doğmasını sen mi söylüyorsun? Hayır değil mi? Yine de her gün doğuyor. Senin aşkın kalbimde güneş gibi her gün doğuyor.
Ve ben artık bunu kontrol edemiyorum.
Layla sana ne oluyor? Delirdin mi? Bak, kendini bu şekilde doldurmayı bırak artık. Aşk dediğin sadece senin kafanda yarattığın bir şey. Ben birlikte olacağımızı sana ima bile etmedim. Buraya gelirken Jaipur'da bıraktım ben seni. Sense peşimden Çandangark'a geldin. Bir de oraya yerleştin. Bunu nasıl yaparsın? Ben aşka inanmayı bırak, aşk kelimesinden bile nefret ediyorum.
Yalan söylüyorsun. Demek aşka inanmıyorsun. Aşktan nefret ediyorsun, öyle mi? Bu ne o zaman? Bu kızla aranızda ne var?
Sana bunu daha önce de söylemiştim. Bizim...
Bizim mi dedin sen? Yani sen ve o mu demek istedin? Bugüne kadar ikimizden söz ederken ağzından hiç biz diye bir şey çıkmadı. Ama bugün onu kendinle bir yapıyorsun. Bunu nasıl yaparsın?
Layla yeter, kapa şu çeneni.
Asıl sen çeneni kapat ve beni çok iyi dinle Rudra. Benim olamayacaksan olma o zaman. Ama inan bana, başkasına ait olmana da izin vermeyeceğim. Sana sahip olmak sadece benim hakkım Rudra. Sadece benim.
Benim üzerimde kimse hak iddia edemez. Bunu daha kaç kez söylemem gerek. Kimse umurumda değil. Anladın mı? Kimse. Birlikteliklere de asla inanmıyorum.
Yalan! Yine yalan söylüyorsun. Çünkü bal gibi onu önemsiyorsun.
Saçmalık bu.
Saçmalık mı? Eğlence gecesini unuttun mu? O gece ona bir şey olacak diye aklım başından gitti. Bunu bakışlarında çok net gördüm. Gözlerimle gördüm. Huzursuzdun, korkuyordun. Onun yanında olup onu korumak istiyordun.
Layla, ne yaptın o kıza? Eğer ona en ufak bir şey olursa...
Ses tonundaki o korkuyu, nefreti hissettim ben. Çok belliydi. Ona nasıl dokunduğundan tut da nasıl kol kanat gerdiğine kadar ona değer verdiğin belliydi. Sen o hakkı ona vermişsin Rudra. Sana sahip olma hakkını. Daha önce aynı huzursuzluğu ve aynı ilgiyi bana annenden söz ettiğinde de gözlerinde okumuştum.
Özlediğin tek kadın annendi. Üzerine titrediğin tek kadın oydu, öyle değil mi? Şimdi de Parvati var. Sende uyandırdığı etki aynı. Ama bir konuda hiç şüphen olmasın. Onunla bir araya gelmenize engel olacağım.
Yeter artık, fazla uzadı bu konu, git buradan. Hadi, canını almıyorsan bir zamanlar arkadaş olduğumuza dua et. Ama bundan sonra seninle hiçbir ilgim kalmadı, anladın mı beni?
Hayır. Benim için hiçbir şey bitmedi. Bitmeyecek de. Asla.
Sana söylüyorum, yeter artık Paro.
Ben Paro değilim. Layla'yım ben. Layla. Gözlerimle gördüm. Huzursuzdun. Korkuyordun. Onun yanında olup korumak istiyordun. Çok belliydi. Ona nasıl dokunduğundan tut, nasıl kol kanat gerdiğine kadar hem de. Ona değer verdiğin çok belliydi. Sen o hakkı ona vermişsin Rudra. Sana sahip olma hakkını. Aynı huzursuzluğu ve aynı ilgiyi daha önce bana annenden söz ettiğinde de gözlerinde okumuştum. Özlediğin tek kadın oydu değil mi? Üzerine titrediğin tek kadındı. Ama şimdi Parvati. Parvati'nin etkisi de aynı.
Devyani, neden öyle bakıyorsun bana, söylesene. Anlamayacak ne var? Nece konuşuyorum ben? İkimiz aynı dili konuşmuyor muyuz? Bak, son derece basit. Al. Zamanı gelince bunu üstüne giyeceksin. Ve sana dediğimi yapacaksın. Hepsi bu kadar. Tamam mı? Unutmazsın değil mi? Çok güzel. Şimdi bunu güzelce çantana koy. Ve kimseye görünmeden bir an önce buradan git.
Aa, anne.
Anne, o kadın Paro'nun gelinliğini mi alıp götürdü?
Mayetre kızım, bir odaya girmeden önce kapı çalma huyun yok mu senin?
Benim...
Sen şimdi gelinliği bırak da asıl dikkatini gelinin kendisine ver. Ben sana ne tembihledim? Parvati'nin yanından ayrılma demedim mi? Hadi git.
Tamam.
Evet efendim. Her şey talimatlarınıza uygun şekilde yapılıyor. Törende halka dağıtılacak olan tüm hediyeler ve adaklar çoktan hazır. Biliyorum belki bir hizmetli olarak haddim değil ama gerçekten çok zekice düşünmüşsünüz efendim. İnanılmaz zekice bir plan. Parayı sepetlere doldurup buradan oraya bu şekilde taşımak dahiyane bir fikir. Böylelikle BSD askerleri bu sepetlere isteseler asla el süremezler. Halk engel olur efendim. Tören bitince sepetleri sınırın diğer tarafına yollarız giderler. Böylece dostlarımıza yolladıkları silahların karşılığını ödemiş oluruz. Evet efendim. Son sepete ne koymamız gerektiğini de tabii ki unutmadım. Tamam.
Bilme baksana. Bay Thakur neden sepetlere sahte silah koymamızı istedi?
Çünkü Bay Thakur'un da çok iyi bildiği gibi BSD askerleri bizim sepetlerin peşlerine düşecekler. Ve geldikleri zaman da önlerine işte o sahte silah dolu sepetleri koyacağız. Onlar o sepetlerle ilgilenirken arkadaşlarımız çoktan sınırı geçip parayı karşı tarafa ulaştırmış olacaklar. Sonra da sıra Parvati'yi yakalamaya gelecek tabii. Onu da koy.
Halledecek iki işim daha kaldı.
<coughs> Ah, çok güzel, çok güzel. Odam bugün ne kadar da temiz ve aydınlık görünüyor.
Abi, haberin olsun kardeşin az önce seni arıyordu.
Aferin. Odayı ne güzel yağ bulamışsın. Aferin sana. Aferin.
Efendim, bana söylediğiniz gibi her yere sürdüm. Camlara, masaya, sandalyelere, dolaplara. Her yere, her şey istediğiniz gibi oldu, merak etmeyin.
İyi. Şimdi çabuk git kıyafeti giy. Ama dikkat et. Dilşer senin yüzünü asla görmemeli. Yüzünü iyice ört. Kimse seni görmesin. Böylece köy halkı bu odadan çıkanı Parvati sanacak. Bu kadar basit. Hadi. Rudra ve Parvati'nin aşk hikayesi Tecavat sayesinde tarihe karışmış olacak. Ve Dilşer de tam bu odada yanarak ölecek. Bir gecede üçünden de kurtulacağım.
Anne, ben gerçekten korkuyorum. Ya sadece onun odası değil de bütün ev yanıp kül olursa ne yaparız?
<laughs> Sen beni aptal sandın herhalde. Yangın son derece kontrollü şekilde gelişecek. Ve sırf Dilşer'in odası yanacak. Bütün işleri yöneten tek kişi ben olacağım. Bunun için de bu bedeli ödemeye değer.
Cesaret fırtınadan üstündür. Ne sınır tanır ne de engel. Dalgalı bir denizin ortasında dimdik duran bir taş kule gibidir. Sevgili oğlum, öyle bir hayat sür ki varlığın dünyaya anlam katsın. Hayatın hangi alanında savaşırsan savaş, sonunda zafer daima senin olsun.
BSD olarak size 4 gün süre tanıyoruz. Bu operasyonun gerçekten ülkenin çıkarına olduğunu kanıtlamanız için. Yoksa...
Yoksa olacağı şu binbaşı. BSD ile ilişkiniz resmen kesilecek.
देश मेरे, देश मेरे, मेरी जान है तू। देश मेरे, देश मेरे, मेरी शान है तू। देश मेरे।
Bugün de mi üniforma?
Biz karışmayalım abi.
Hayır. Giymek için almadım. Ben sadece...
Rudra al oğlum. Bu senin. Farkındayım. Canın yanıyor. Mutsuzsun. Ama şimdi söyleyeceklerime inan lütfen. Sözümü dinle. Rütbe olarak sen benim üstüm olabilirsin. Ama ben senden büyüğüm. İnan bu üniformayı son kez giyiyor olmayacaksın. Gerçek güneş gibidir, unutma oğlum. Akşam olması için bazen köşesine çekilmesi gerekir. Ama sonra yeniden sabahla birlikte doğar. O zaman da tekrar akşam olana kadar kimse onu batıramaz.
Bir kızın sevdiklerini geride bırakıp kocasıyla yeni bir hayata adım atması kaderinde vardır. Ama çeyizinin en değerli parçası olarak yanına anılarını alacaksın. Onlar yeni hayatının parçası olacaklar. Hem de oraya ayak bastığın andan itibaren.
दुख और सुखरी नगरी थारी कठे मिले या राम जी। हेली म्हारी सुन ले राम, हेली सुन ले राम जी।
Kim bu kız?
करमरी गति न्यारी थारी।
Tanımıyorum. Benim yakınım falan değil.
Allah'ım ne yapıyorum ben?
Hayatım bir anda ne hale geldi? Ya da hayat beni nasıl bir yere getirdi?
Bilmiyorum. Ama bildiğim tek şey, bunu mutlaka yapmak zorundayım. O belgeleri imzalamazsa geri adım atma şansım kalmayacak. Onunla evleneceğim. Ama bana ne demişti? Ne kağıtları imzalayacakmış, ne de benimle evlenmeye razıymış.
Canıma kıyacağım. Bu koca köy gerekiyorsa benim mezarım olsun. Bunu yapmasına izin veremem. Tanrım, benim için mutlaka bir şey planlamışsındır. Benden bıkmış vazgeçmiş olamazsın değil mi? Kelebek. Ne zaman fırtına görünse mutlaka bir yerlerden gelip karşıma çıkıyorsun. Ama bugünden sonra beni bir daha görmeye gelemeyeceksin güzel kelebek. Çünkü arkadaşın, seni çok seven dostun Paro bugün ölecek. Hayatı bitecek. Sonra yeni bir Paro dünyaya gelecek. Geçmişine ait hiçbir bağ, hiçbir hatırayı yanına alamayacak. O yüzden gelme artık bana. Geldikçe geçmişimi hatırlatıyorsun. Ne yapıyorsun? Sen ne cüretle kapıyı kapatıyorsun? Amacın beni tehdit etmek, korkutmak mı?
Bak Paro, senden son kez rica ediyorum. O belgeleri...
Hayır. Asla imzalamayacağım söylemiştim.
Peki. Madem son kararın bu, tamam. Bundan 3 saat sonra hayatının geri kalanı boyunca cezalısın.
Ya 3 saat sonra tamamen özgür olacağım desem ne dersin? Bundan böyle beni bir tek Allah koruyacak. Beni o kollayacak.
दिल की धड़कन सुनी।